Sevgili çocuklar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birinci sınıf matematik ders kitaplarımızdan çocuklar çiftlikteki geometrik cisimler konusunu işleyeceğiz. Matematik ders kitaplarımızı hazır açalım. Hazırsanız dersimize başlayalım. Evet çocuklar, dersimize geçelim. Çocuklar, matematik ders kitabı sayfa yüz altmış dördü açalım. Sayfa yüz altmış dört. Evet, herkes açsın hadi bakayım. Ee, daha önce çocuklar geometrik şekilleri işlemiştik. Üçgen, kare, dikdörtgen, çember gibi şekiller vardı. Bir de çevremizde bizim geometrik cisimler var. Bunlar üç boyutlu. Gözle görebildiğimiz, elimizde tutabildiğimiz, e, çevremizde bulunan mesela masa, sandalye, sıra, işte evde dolap, kitap bir sürü olabilir. Bu cisimlerimizin bazıları, evdeki eşyalarımızın bazıları geometrik cisimlere benzer. Neye? İşte e, küpe, e, silindire, prizmaya, daireye. Tamam, bunları öğreneceğiz inşallah. Şimdi çocuklar, resimdeki nesneleri inceleyelim demiş. İnceleyelim, ne var? İki tane koyun bir e, su içiyor buradan, değil mi? Yalaktan. Burada bir e, ne var burada bir bidon gibi bir, bir şey var. Burada bir masa var. Burada bir tane çanta var. Burada tuğlalar var. Burada da küçük bir kapıyla küçük bir yer var. İçine kapıdan girilen bir dolap gibi bir yer var. E, şimdi çok varil. Bunun adı varile benziyor. Şimdi çocuklar, e, resmi inceledik. Bu resimde bazı varlıklar var. Maddeler var. Doğru. Şimdi bunlar ne diyor? Bak sırayla bakalım. Hayvanların su içtiği yalak köşelidir. Bakın çocuklar, bu bir yalak. Hayvanların su içtiği. Ne diyor? Bu köşeli. Yani bunun köşeleri var. Bak farkında mısınız? Görüyor musunuz? Şurası bir köşe. Şurası bir köşe. Burası bir köşe. Şu köşe bir köşe. Bunun köşeleri var. Doğru. Alet dolabı köşelidir. Alet dolabı. Bakın çocuklar, şu aletlerin bulunduğu dolapmış. Görüyor musunuz? Dolap demiştik ya. Şurası bak köşe. Köşe görüyor musunuz? Bak bunlar, bu dolap köşeli. Evimizde mesela bizim de dolabımız var değil mi? Buzdolabı falan. Evdeki bazı eşyalarımız koyduğumuz dolaplarımız var. Bak bu köşeli. Alet çantası. Şu çantayı görüyor musunuz? Evet, bu da köşeli. Bakın çocuklar, şu alt köşeler, üst köşeleri var. Tuğlalar köşelidir. Evet, tuğlaların bak köşeleri sivri görüyorsunuz. Bak şu köşe. Şu köşeleri var. Küçük, büyük, küçük. Biraz büyüteyim bak tuğlaları. Bak şu tuğlayı görüyoruz mu? Görüyoruz. Şu tuğlanın bak köşesi. Şu küçük köşesi. Bakın şu köşesi. Buralar hep köşeleri. Tamam mı çocuklar? Evet. Devam edelim. Ee, sehpa köşeli. Çocuklar, bize gördüğümüz geometrik cisimlerin şu an sadece köşeli olup olmadığını göstermek için göstermişler. Sehpa köşeli. Nasıl köşeli? Bakın şu sehpayı görüyorsunuz. Sehpanın üst yüzeyi nasıl demiştim başta ben? Üçgene benziyor değil mi? Üçgen. Üçgense bir, iki, üç tane köşesi var. Köşeli yani. Tamam mı? Ee, mesela bazı evlerde sehpa tam üzeri yuvarlaktır. O zaman neye benzer o? Üzeri çembere benzer değil mi çocuklar? Daireye benzer. O da köşesizdir. Şimdi Siz de çevrenizi inceleyiniz. Yukarıdaki nesnelere benzer köşeli nesneler bulunuz. Çocuklar buradan sizden istediği sadece şu. Köşeli nesneler bulmanızı istiyor. Örneğin evinizde inceleyin. Mutfağınızda, oturma odanızda, salonunuzda bakın sağa sola neler var? Mesela evinizin kapısı köşeli mi? Değil mi? Veya dolabınız köşeli mi? Veya işte e, üzeri üçgen olan, kare olan. Mesela bak şunun üzeri neydi? Üçgendi. Var mı? Kare olan var mı? Bunları incelemeni istiyor. Köşesi olup olmayanları. Mesela işte bir silindire benzeyen mesela tuvalet kağıdını düşün çocuklar. Tuvalet kağıdının köşesi var mı? Yok. Değil mi? Düz sadece yüzeyi var. Onun gibi evde mesela bir çiçek vazonuz olabilir, bir sürü malzemeniz olabilir. Evdeki malzemenize bakın. Köşeleri olup olmayanları ayırın. Hangilerinin köşeleri var onlara bakın, tamam mı? Geçelim sayfa yüz altmış beşe. Hediye kutusunun üstünde kare var. Diğer nesnelerin üstünde hangi şekiller var? Şu hediye kutusunu görüyor musunuz? Görüyoruz. Bakın üzerinde ne var? Sarı kurdeleyle bağlamış. Şu üzerinde ne çocuklar bunun? Bir kare. İşte çevremizdeki nesnelerin de bazı yüzeyleri kare, dikdörtgen, çember ve üçgen olabilir. Şimdi alet dolabının üstünde dikdörtgen var. Şu alet dolabını görüyoruz mu? Bakın üzerinde kırmızıyla göstermiş. Şu üzerindeki şu küçük yer çocuklar. Bakın buraya alabiliyor muyum? Şurası dikdörtgen. Tamam mı çocuklar? Bu üzeri dikdörtgen. Geçelim. Bu ne? Varil. Varilin üstünde çember var. Bakın varilin üzerinde ne var demiştim ben? Çember. Çocuklar çemberle daireyi karıştırmayalım. Çember içi boş olandır. Daire ise içi dolu olan yuvarlak şekildir. Tamam mı? Ben bunların hepsini size zaten göstereceğim. Merak etmeyin. Sehpanın üstünde üçgen vardır. Evet, ne dedik? Burada bak evde köşeli malzemelerimize bakmıştık. Burada da evinizde az önceki saydığınız malzemeler. Masa, sandalye, belki kanepe, belki oyuncaklarınız. Her ne varsa bunları inceleyin. Yukarıdakiler gibi üstünde dikdörtgen, kare, üçgen, çember olanları bulun. Mesela evde bir nesne buldun sen. Örneğin bir kutu buldun. Aa, anne bu kutunun üzerinde çember varmış veya anne bu kutunun üzeri dikdörtgen, baba bunun üzeri üçgen. Evdeki bulduğunuz nesnelerin üzerinde kare, üçgen, çember var mı yok mu? Onları inceleyip araştırın, tamam? Süper, geçiyoruz çocuklar. İnşa edelim. Ayberk ve dedesi saman balyalarını üst üste koyuyor. Yeni oluşan yapıyı inceleyiniz. Köşeleri var mı? Üstünde hangi geometrik şekiller var? Evet, inceleyelim çocuklar şimdi. Ee, Ayberk ve dedesi soba... Şimdi çocuklar şu saman balyası değil mi bakın? Saman balyası bir, iki, üç. Bakın üst üste koymuşlar değil mi? bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Çocuklar üst üste koya koya büyük bir şekil oluyor. Şimdi bu saman balyasının köşeleri var mı? Söyleyin çocuklar. Var mı yok mu sizce? Evet, var diyenleri de duyuyorum, yok diyenleri de. Çocuklar saman balyasının tabii ki bak şurada küçük küçük neleri var? Bakın şuralarda şu mesela köşesi. Şu alt köşesi bak tamam büyüyor ya, böyle büyük bir şekilde olarak düşünün. Köşesi oluyor. Şu köşeye, bu köşeye. Buradayken bir de balyanın bak şuraları köşeleri. Tamam mı çocuklar? Yani köşeleri var mı? Varmış. Üstünde hangi geometrik şekilleri var? Bakın bir saman balyası çocuklar. Şu an dedesinin taşıdığı balyanın üzeri, şu bölgesi üst. Hangi geometrik şekle benziyor sizce?
Tabii ki burası çocuklar dikdörtgene benziyor. Ee, şurası da bakın şu yan yüzeyde dikdörtgene benziyor. Saman balyasını ben yüzeylerini dikdörtgene benzettim. Hangi geometrik şekiller var? Dikdörtgen geometrik şekli var. Bakın saman balyalarını çocuklar üst üste koymuş. Bu saman balyalarının tamamı ne olmuş şöylece tamamı bakın. Bunun tamamı bir dikdörtgen şekli olmuş. Bakın bu yüzeylerini görüyor musunuz? Ön yüzeyleri. Yani köşeleri var mı? Var. Birleştirdiği zaman köşeler oluyor. Ayberk ve dedesi soba borularını birleştiriyor. Yeni oluşan yapıyı inceleriz. Köşeleri var mı? Yuvarlak mı? Çocuklar soba borusu nedir? Yuvarlaktır. Ve soba borusu yuvarlak olduğuna göre sizce yuvarlak olan bir soba borusunun köşesi olur mu? Hayır, olmaz. Yuvarlak olan soba borusunun, silindirin, e, yuvarlak şurup kutularının, ilaç kutularının veya işte e, rulo kağıt var ya, kağıt havlu, onların köşeleri olmaz. Küp oyunu. Geçelim küp oyununa. Şimdi çocuklar Ayberk küpleri üst üste diziyor. Hani çocuklar ben size sınıfta küçük küçük küplerimiz vardı göstermiştim. Bir de benim kendi küpüm vardı ya, onları merak etmeyin, yine ben size göstereceğim hepsini. Hiç merak etmeyin, tek tek anlatacağım. Ayberk küpleri üst üste diziyor. Yeni oluşan yapıyı inceleyelim. Köşeleri var mı? Yuvarlak mı? Üstünde geometrik var mı? Çocuklar şu küçük küp gördünüz mü? Ayberk bunlardan bakın bir sürü üst üste dizmiş. Yan yana üst üste dizmiş değil mi? Dizmiş. Bize yeni olan yapıyı inceleyelim diyor. Yeni bir şu şekilde büyük bir yapı oluşmuş bakın değil mi? Şöylece bak büyük. Bu. Köşeleri var mı? Çocuklar bu yapının sizce köşesi var mı? Aferin, tabii ki var. Bakın köşe, köşe, köşe değil mi? Bak köşe. Peki yuvarlak mı? Çocuklar hiç yuvarlığa benziyor mu? Hayır. Peki üstünde hangi geometrik şekil var? Bakın çocuklar bu yapının şu bizim ön yüzeyinde şuradaki yüzeyi hangi geometrik şekil? Şu tamam bak şöyle düşünün. Bunun tamamı hangi geometrik şekil sizce? Tabii ki bakın çocuklar burasıyla burası eşit. Burası kare. Peki üst yüzeyi. Geometrik yüzeyin şu üstünü düşünün. İnce bak şu yanı gibi. Yani ince üstü hangi renk, hangi geometrik şekil sizce? Üstü. Üstü dikdörtgen. Neden? Bakın karşılıklı kenarları eşit. Üstü dikdörtgen, üstü ve yanı, ön ve arka yüzeyi kare. Tamam. Birim küplerle yapılar oluşturma. Birim küplerimizi kullanarak aşağıdaki yapılar oluşturalım. Köşelerimizi gösterelim. Çocuklar bu birim küplerle tabii ki bunu oluşturamayacağız. Siz ne yapabilirsiniz? Evde mesela neyiniz var? Jenga oyununuz var. Veya ahşap tahtadan oyunlarınız var. Veya küçük küçük işte ilaç kutuları. Onları böyle üst üste koyarak aynı bunların benzerlerini oluşturabilirsiniz. Oluşturduğunuz cismin köşesi var mı? Önü bakın bunun neye benzemiş? Kareye. Bunun önü neye benziyor çocuklar? Bakın mesela şunun. Tabii ki dikdörtgene. Bu neye benzemiş? Bakın eşit mi? bir, iki, üç, dört tane burada küp var. Burada beş tane küp var. Dikdörtgene benzemiş. Bu da dikdörtgene benziyor. Mesela bunun üstü kareye benziyor. Evde e, birim küplerimiz olmayabilir. Yoksa da evde bulunan malzemelerimize böyle şekiller yapın. E, üst üste koyun, alt alta koyun. Köşelerini gösterin. Bak bu köşe deyin. Mesela bir ilaç kutusunu alın elinize. Bunun ön yüzü kare mi dikdörtgen mi ona bakın. Onları belirlemeye çalışın. Tamam.
Geçelim bir sonraki sayfamıza. Boya kutusu. Cemile geometrik cisimleri sarı boya kutusuna batırdı. Sonra bir kağıda her bir yüzünün izini çıkarttı. Ha, hani çocuklar biz okulda şey yapmıştık. Patates baskısı değil mi? Burada da Cemile boya kutularının yüzeylerini boyamış ve basmış. Yani boya kutusu baskısı yapmış gibi düşünün. Bir yüzünün izi karedir. Bakın çocuklar, boya kutusunu boyamış ve basmış. Ne çıkmış burada sarı? Az şöyle büyütelim. Evet, sarı ne çıkmış? Kare. Bunu da bakın ne yapmış? Bir yüzünün izi dikdörtgen. Burada boyamış. İzi dikdörtgen çıkmış. Yani yüzü dikdörtgen, bir yüzü kare. Bir yüzün izi dikdörtgendir. Bu yüzü de dikdörtgen çıkmış. Bakın bu yüzünü boyamış. Burası ne çıkmış çocuklar? Evet de dikdörtgen. Bu yüzün izi kare, bu yüzün izi kare. Evet. Çocuklar kutuyu boyayıp denemiş. Ne çıktığını fark etmiş. Hani ben size az önce demiştim ya, ilaç kutularıyla deneyin. Kare mi dikdörtgen mi bakın. Eğer bilemezseniz baskı yapıp bakabilirsiniz. Ama ben sizin bilebileceğinizi düşünüyorum. Ee, bileceksiniz. Sorun değil. Karenin dikdörtgenin ne olduğunu biliyorsunuz. Bu cisimlerin diğer yüzlerinin izlerinin nasıl olacağını düşününüz. Şimdi çocuklar size bir örnek verelim. Mesela şu en altta bakalım. Şu en altı görüyor musunuz? Evet. Bunun bir yüzü kare. Bakın bu yüzü de kare. Acaba bunun diğer yüzleri de hep kare midir? Bakın bence bunun diğer yüzleri de hep karedir. Bu küpe benziyor biraz. Her yüzü kare. Ya da bak şunu düşünelim. Şu ikinci şekli. Bu yüzü dikdörtgen. Bu yüzü de dikdörtgenmiş. Acaba bu şeklin bütün yüzeyleri dikdörtgen mi, değil mi? Bakın çocuklar şu şekilde baktığımızda. Şunu büyüteyim biraz ben. Şunu görüyor musunuz? Şunu. İşaretlemiyor. Şunun bütün yüzeyleri dikdörtgen. Niye? Bak bura ince uzun, bura ince uzun, bura önü. Her yeri dikdörtgene benziyor. Ee, bakın bu yüz ama birinci şekilde baktığımızda bu bir saniye çocuklar şöyle birinci şekil şu. Bu hem kare vardı hem dikdörtgen. Bakın bu şekilde hem kare hem dikdörtgen var. Yani tamamı hem kare hem dikdörtgen değil. Sıra sizde diyor. Cismin izlerini de siz düşünün. Bu cismi kağıdının üzerinize koyunuz. Kalemle çizerek şeklini çıkartınız. Çocuklar bu cisim ne? Kare değil. Dikdörtgen değil. Üçgen değil. Nedir çocuklar bu? Bu bir silindir. Silindiri bak kağıdın üzerine koymuş çıkmış. Bak çocuklar bu silindirin bu şu anki boyadığı yeri üst veya alt kısmını boyayıp koyduğumuz zaman ne çıkacak bize? Tabii ki bize bir çember çıkacak ortaya. Tamam mı? Yan yüzünü zaten sürttüğümüz zaman upuzun sürtersek dikdörtgen olduğunu görürüz. Ama onu şu an gerek yok. Alt ve üst yüzeyleri kalemle çizdiğiniz zaman çember olduğunu görürsünüz. Bunu da evde e, boş bir kağıdı çocuklar herhangi bir zamanda e, buna benzeyen bir cisim bulursanız boyayıp yapabilirsiniz. Tamam, mesela sulu boyayla boyayıp baskı yapabilirsiniz. Ya da e, patates baskısı yaparken çocuklar patatesi ortadan kesiyoruz. Boyayıp baskı yaptığımız zaman çember çıkıyor değil mi? Ya da üçgen kesiyorduk.
Bakalım bir etkinlik varmış burada çocuklar yüz altmış dokuzda. Cisimler ve izleri. Araç bardak, silgi, kutu, defter, kalem, kağıt. Çocuklar bu eşyaların hepsi evimizde var. Rahatlıkla yapabiliriz. Bir nesne seçelim. Nesnenin istediğimiz bir yüzünü kağıt yüzüne koyarak çizelim. Evet kolay. Silgi, bardak, kutu, defter herhangi bir şey al. Kağıda koy, çiz. Çizebilirsin. Her bir nesne için bu işlemi tamam. Bunların hepsi için uygula. Kalem, kağıt bunları alıyoruz ya. Hepsini tek tek uygula. Mesela kalemi çiz, kağıdı çiz, şey, e, kutuyu çiz, silgiyi çiz, bardak çiz. Mesela bardağın e, daire olan bir bardağı tuttuğun zaman, çizdiğin zaman çember çıkar değil mi? Bu izlerden hangilerine benzemektedir? Çocuklar bunu yapmanızı istiyorum. Tertemiz bir A dört kağıdı ya da matematik defterlerinizi açın mis gibi. Bardak, silgi, kutu ve bunu artırabilir ilaç kutusu, başka şeyler alın. Matematik defterinizi çizin. Para çizin mesela. Çizdiğiniz resimlerin çember mi, dikdörtgen mi, kare mi, üçgen mi olduğunu altlarına yazın. Anlaştık? Evet, bu dersin sonundaki ödeviniz bu olsun. Bu etkinliği yapıyorsunuz ve çiziyorsunuz. Ödeviniz bu. Bu öğrendik mi konusunu bir sonraki ders işleyeceğiz çocuklar. Dersime katıldığınız için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Ee, çocuklar bir sonraki ders bunu işleyeceğiz ama e, burayı biraz hızlı geçmiş gibi oldum. Geometrik cisimleri ben size ayrıntılı bir daha anlatacağım. Ayrı bir konuda, tamam? Evet, sizleri öpüyorum. Hoşça kalın.